Baba kurtar beni. Al beni buradan gidelim baba. Baba al beni buradan ne olur. Kurtar beni. Bırak. Bırak.
Beyefendi durun lütfen. Lütfen yapmayın.
Baba.
Lütfen tamam.
Bir şey yap.
Hüsnü Bey, Tekin kendinde değil. İzninizi almamız lazım.
Baba.
Çok acil yatıştırıcı verip yatağa bağlamamız lazım çocuğu.
Yapmayacağım.
Onay veriyor musunuz?
İstemiyorum.
Ne? Yatağa bağlamak mı?
Hı hı.
Nasıl hocam? Ne oldu çocuğa?
Baba al beni götür. Bir daha sözümden çıkmayacağım.
Durun.
Kurtar beni. Bırak. Kurtar beni ne olur.
Kendine de zarar verecek, bize de Hüsnü Bey. Onay veriyor musunuz?
Burada bırakma beni.
Devam etmemiz lazım tedaviye. Bir şey söyleyin ne olur, vaktimiz yok.
Baba kurtar beni ne olur. Kurtar beni.